Şimdi 1 Temmuz itibariyle normalleşmeye başladık. Ancak henüz herhangi bir yoğunluk aman aman yok. Bilet fiyatları da şimdiye kadar %50 kapasiteyle çalıştığımız için vatandaşlarımıza biraz yüksek geliyordu. Onunla ilgili belki bir düzenleme yapılabilir ileriki günlerde. Vatandaşlarımız da bu yönde bizde olumlu olumsuz tepkileri oluyor tabii haklı olarak. Otobüslerimizin masrafları çok ağır. Mazot biliyorsunuz şu an 7.30. Örneğin İstanbul'a, Eskişehir İstanbul'a bir otobüsün gidiş geliş toplam 1100 lira civarında otoban ve köprü parası var. Otogar çıkış ücretleri çok yüksek. Haliyle bunlar da maliyeti arttırdığı için dolayısıyla bilet fiyatları biraz yüksek kalıyor. Müşteriler de bu konuda demiş olduğum gibi olumlu olumsuz tepkiler göstermekte haklılar ancak bizler de bu yönde dediğim gibi masraflar ağır olduğu için çok fazla da düşüremiyoruz. Anlayış göstermelerini ümit ediyoruz. Onun haricinde kapasitenin tam olmasından dolayı daha önce olduğu gibi otobüslerimiz sefere başlamadan önce temizliği, dezenfektanı, hijyen kurallarına uyması, maske konusunda müşterilerimizi uyarması konusunda yine aynı şekilde devam edecektir.
Ya biz azalmasını bekliyorduk. Hani biz anlayış göstermiştik aslında onlara. %100 olunca fiyatların da düşmesini bekliyorduk. Fakat öyle olmadı. Biz de hayal kırıklığına uğradık açıkçası. Yetkililere de çağrıda bulunuyoruz bu konuda.
%50 iken uygulanan fiyatlar %100 iken aynı fiyatta devam ediyor. Yani biraz daha düşmesi gerekiyor diye düşünüyorum.
Fiyatlar her zamanki gibi yükseldi mi düşmüyor maalesef. Yani hani bu şekilde devam ediyor. Düşmesini bekliyoruz. Dolara bağlı diyorlar. Yani bir sebep buluyorlar fakat dolar düşüyor ama fiyatlar düşmüyor. Hani düşmesini bekliyoruz.
Bilmiyorum yani bu konuda hangi adımlar atılabilirse hükümet olarak mı atılır artık bilemiyorum yani hani düşmesini biz de bekliyoruz. İsteriz.
Ben düşmesini bekliyordum açıkçası. Çünkü hani pandemiden dolayı %50 olması mantıklıydı ve firmalar için hani zarardı. O zaman o dönem için haklılardı ama şu an %100'e çıkarmışlarken fiyatların aynı olması bence mantıklı değil. Yani fiyatların bence düşmesi gerekiyor.